Arkanı dön.
Ne oldu?
Paro. Sakın dönme. <clears throat>
Ha, ne o, şarkı mı söyleyeceksin?
Biliyorum sesim banyoda bile berbat çıkıyor. O yüzden uzun zamandır bunu öğrenmeye çalışıyorum.
Bırak şunu elinden. Benim binbaşım bana kendi sesiyle söyler.
Ben şarkı söylemeyi beceremiyorum.
Hadi binbaşı ama söyle.
Paro, beceremiyorum dedim, ısrar etme.
Binbaşı. Lütfen.
Bir şartla.
Nedir?
Söylerim ama benimle dans edeceksin.
<laughs> Sen şarkı söylerken mi?
Sen bana geldin, gülümsedin. Şimdi sen söyle.
Ne?
Şarkı söyle.
Sen bana geldin, bana gülümsedin, sonra bana bir sürü rüya gösterdin.
Devam et. Devam et.
Şimdi kalbim hep, kalbim hep uyanık, uyanık.
Sonra?
Elimden ne gelir ki hiç, hiç.
Yine sabahın köründe camları açmış. Daha dün gece o kadar söyledim. Uyurken camların açık kalmasını istemiyorum.
Sana bu suyla iyi banyolar Bayan Sisodya. Ondan sonra da nazik cildini anca zımparayla ovalarsın. Bitince de insanların karşısına çıkarsın. <laughs>
Hey, çık şuradan.
Ne oluyor? Yine geldiler galiba. Çabuk. Havlumu getir, banyo yapmam lazım, acelem var. Hadi.
Hı.
Hani benimki?
Banyo sırası bende, sende değil. Çekil bakalım.
Öyle mi? Hadi sıkıysa gir.
Anlaşıldı. Hı. Sümer Ranavat, iyi eğlenceler.
Bu güzel. Demek kontrolünü kaybettiğin zaman kendine zarar verebiliyorsun. Şatabdi Sisodya. Uzun uzun sindire sindire yıkan, acele etme.
Ah! Ah! Ah!
<laughs> Demek beni dövmeye kalkarsın öyle mi? Hem odama hem dolabıma el koymaya kalkarsın. Ben de böyle intikam alırım. Yıkanacağın suya bir güzel kaşıntı tozu döktüm canım.
Bunu sana...
Şatabdi. Hadi aşağı gel, herkes seni bekliyor. Çabuk ol.
Birazdan geliyor abla. Alerjisinin doya doya tadını bir çıkarsın da. <laughs>
Parvati, yengem nerede?
Efendim? O biraz rahatsızlandı. Babam doktora götürdü. Umarım ciddi bir şeyi yoktur. Bakalım.
Çok sevindim. Yani amcamın onu götürmesine. Bak her şey yavaş yavaş düzeliyor işte. Bu arada ne oluyor? Farkındayım ben. Bugün yüzünde güller açıyor. Ne oldu? Neden elma gibi kızardın? Bugünkü kutlama Şatatbi'ye, sana değil.
Somer'le Şatabdi iniyorlar bak. Şatabdi neyin var?
Aman Allah'ım, yüzüne ne oldu böyle?
Kaşıntı tozu yüzünden bu haldeyim. Çok yanıyor.
Kaşıntı tozu mu?
Ah, aman Allah'ım! Yüzüne ne oldu senin böyle? İnsanlar şu halini görünce ne derler kim bilir? Ne biçim kız almış diyecekler.
Şatabdi, sandal ağacı kremi sürelim iyi gelecek. Suneri, şu sandal ağacı kremini alıp gelir misin?
Tamam.
Hadi canım.
Sana yardım edeyim mi?
Aman Allah'ım, alerji her yerine yayılmış. İyi de nasıl oldu bu? Konuklar yavaş yavaş geliyor. Hoş geldiniz.
İyi misin canım?
Buyurun.
Hı. Hoş geldiniz.
Buyurun lütfen. Hoş bulduk.
Evet, gelin çok güzelmiş. İyi ama yüzüne ne oldu?
Dün gece vakti bir şeyler yemiş de dokunmuş sanırım, alerji yapmış. Biz de sandal ağacı kremi sürdük. Bayan Kauşalya. <laughs> Bayan Lakshmi hoş geldiniz.
Allah'a emanet ol.
Hangi rüzgar attı?
Akrabalarım yakında, onlara geldim. Gelmişken size de bir uğrayayım dedim. Seni burada gördüğüme hala inanamıyorum. Çok şeyler geldi geçti değil mi? Bir burada olanlardan sonra biz seni hep...
Paro?
Olsun, bak şimdi çok mutlu görünüyorsun.
Hem de çok mutluyum Bayan Kauşalya. <laughs> Abla hadi gel. Bak tanıştırayım Bayan Kauşalya. Bu da Bayan Lakshmi. Kendileri bir burada komşumdu ve e, bu da Maitri efendim. Evin büyük gelini.
Memnun oldum. Buyurun efendim, sizi yeni evli çiftimizle tanıştırayım.
Parvati? Şu çocuk kim?
Ha, o Shantanu Kumar. B S D'de çalışıyor.
Lakshmi? Şu çocuğa bak. Biz onu daha önce bir burada görmedik mi?
Evet. Aslında düşündüm de yüzü çok tanıdık geliyor.
Bir pur mu? Hayır. Bu mümkün olamaz. Çünkü o bir pura hiç...
Abla, limonata nerede bulamıyorum.
Mutfakta tabii ki, koş getir. Siz de buyurun. Al bakalım, özel limonata bayılırsın.
Teşekkür ederim.
Baksana, sen Rajasthan'a daha önce gelmiş miydin?
Hayır. Burada ilk kez göreve yolladılar beni.
Tabii. Demek daha önce Chandangarh ve tabii burası hariç hiçbir yere gitmedin.
Hayır. Böyle bir şansım olmadı. Aslında Jaipur'a bir kere gitmiştim. Ama üzerinden çok uzun yıllar geçti. Bu kez döner dönmez B S D karargahına gittim. Oradan da doğruca buraya yolladılar. Neden sordunuz?
Hiç, yani <laughs> öylesine sordum.
Seni bir yerden tanıyorum. Daha önce hiç karşılaştık mı?
Parvati, şu çocuk kim? Şu çocuğa bak. Biz onu daha önce bir burada görmedik mi?
Evet. Aslında düşündüm de yüzü çok tanıdık geliyor.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet ol.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Suneri?
Evet.
Sunehri, gelin ablanı odasına çıkar. Hadi canım.
Tamam, hadi abla.
Dışarı gel.
Parvati, hadi sen de topla şunları. Bir sürü işimiz var.
Nerede bu aptal kız? Neden ortada yok? Paro da kayboldu. Ona işaret ettiğimi gördü biliyorum. Neden hala gelmedi?
Çağırdın geldim.
Seninle konuşmak istemiyorum. Beni burada böyle ayağa diktin.
Ama törenden sonra evde yapacak bir sürü iş vardı. O yüzden özür dilerim.
Eğer özrün samimi ise kanıtlamak zorundasın.
Nasıl? Aa, hayır.
Neden?
Suneri? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Efendim özür dilerim. Ben...
Ben Suneri ile konuşuyordum.
Abla biz... O, o yani... Abla biz birbirimizi seviyoruz.
Doğru mu söylüyor Shantanu? Suneri sen eve gir.
Abla gerçekten çok özür dilerim. Bunu anlatmak istedim ama kime nasıl söyleyeceğim diye.
Suneri, beni dinle lütfen, tamam mı canım? Hadi eve gir.
Efendim aslında ben de sizinle konuşmak istiyordum. Açıkçası çok korkuyordum. Ne diyeceğimi bilemedim. Bizi görmeniz bir anlamda iyi oldu. İşin doğrusu ben Sunehri'yi çok seviyorum. Ve onunla evlenmek istiyorum. Acaba ailesiyle siz konuşur musunuz? Yani, yani belki konuşan siz olursanız.
Şu çocuğa bak. Biz onu daha önce Birpur'da görmedik mi?
Evet. Aslında düşündüm de yüzü çok tanıdık geliyor.
Şantanu sen... İyi de ben odamda değildim ki, neden buradasın?
Ah, aslında bu çerçeve biraz yamuk gibi geldi. Bakıp düzelteyim dedim.
Hayır. Böyle bir şey mümkün değil.
Ama, ama neden efendim?
Seni daha doğru dürüst tanımıyorum bile ben. Ya, yani demek istediğim... Sen şu an iş için buradasın. Buraya kısa süre önce geldin. Ne geçmişin ne ailen. Bu konularda bir şey bilmiyorum, öyle değil mi? Sen de bu aileyle ilgili bir şey bilmiyorsun. Her ne oluyorsa biraz hızlı oluyor. Ve, ve bu hiç... Umarım ne dediğimi anlıyorsundur. Bir şey daha var. Sunehri ile bir daha gizli gizli buluşmayın. Bu konudan kimseye bahsetmeyeceğim. Ama benim dışımda bir sebeple insanlar duyarsa senin için hiç iyi olmaz.
Beni nasıl geri çevirebilir? Ne hakla? Umarım benden şüphelenmeye başlamamıştır.
दिल की धड़कन।